Evet, çok güzel. yüz yıl oldu. Lozan Anlaşması sona erdi arkadaşlar. Artık jelibon falan hepsini çıkarabileceğiz.
Sakla çekilelim bir kenara, pistin ortasında oynuyorum.
Oğlum her yerde elli euro var. Kim attı lan bunları? Gerçi üstünde yok. Eller yukarıya. Ritim tutmaya var mısın?
Çok güzel de sen otur kendi
Kendine kudur.
Seni Salla çekelim bir kenar.
Pistin ortasında oynuyorum diyenler gürültü yapsın.
Yine bugün solunda. Emin misin bebek, emin misin? Tamam eminsen bebek benimlesin.
Yıkılıyor orası vallahi.
Label C beş baba şimdi deli misin ne? Ey benim param Ne?
Diyor ki.
Hayatım böyle on numara, bak keyfim meyfim on numara. Bilerek yapmadım oldu kaza, bak güvendiğim dağlara yağarken kar. Tüm günleri baba soldurarak yine zirveye yaptım bir basamak.
Ardıma bakarım. Hayatım böyledir. Bir yol ararım. Yanarım bir sigara gibi küllerim dağılır. Bir mana ararım. Yanarım bir sigara gibi küllerim dağılır. Sönerim çünkü ateşim İzmarite dayanır. Bunlar güzel günlerimiz. Daha beter olacak her şey. Vurulmuş kalbinin ortasında.
Kendimi bilmem, hayat acıtınca dünyayı sevmem. Ne yazık ki tek tabanca serseri doğdum. Tabanca serseri doğdum.
Dakikalar kala çok güzelsiniz. Buradan o kadar güzel görünüyorsunuz ki. Belediye Başkanımız Ahmet Aras şehir dışında olduğundan maalesef burada değil. Ses gelmiyor mu? Ahmet Başkanımızın size yeni yıl mesajını iletmek istedim. Sağlık, mutluluk, güzellikler, huzur dolu günler diliyor size yeni yılda. iki bin yirmi üçe dakikalar kala yüzüncü yılın, Cumhuriyetimizin yüzünü, yüzüncü yılını kutlayacağımız iki bin yirmi üçte sizlerle birlikte çok güzel günler göreceğimizi düşünüyorum. Her şey çok güzel olacak diyorum. İyi yıllar, iyi seneler.
Bizleri davet ettiği için Bodrum Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Sizler de iyi ki geldiniz.